Bugün daha sonra ısı camlı cam balkonla çevireceğim balkonun mermerlerini koyacağım. Öncelikle var olan mozaikleri kırarak çıkartıyorum. Birazcık uğraştırıyor beni. İçlerinde de demir koymuşlar. Havada buz gibi, dışarıda kar yağıyor. Fırtına yok Allah'tan. Ama birazcık soğuk var gibi gibi. Neyse ki çalışırken soğuk hissedilmiyor. Ama durduğun zaman kesiyor yani soğuk. Beğenip paylaşmayı, takip etmeyi unutmazsak sevinirim. Daha sonra e, doğrama var bir tane merdiven girişine. Onu yukarıya çekiyorum mermerleri koymadan. Mermerleri koyduktan sonra zor olacağı için. Bu arada küçük kız da bana yardım etmek istiyor. Ama üzerine düşer diye ödeye git diyorum ona. Doğramamı yukarı çektikten sonra harcımı yapıp mermerleri koymaya başlıyorum. Bu arada yağmur demem, çamur demem şarkısını mırıldanıyorum içerimden. Ama soğuk çok fena. Müşterimiz burada siyah mermer tercih ettiği için mermerleri siyah olarak yedirdim. Burası iki yüz yirmi santim boyunda. Güzelce terazisine alıyorum ve mermeri koyuyorum. Burası da iki yüz yetmiş santim civarında olacak. Tek parça olacağı için biraz ağır. Öncelikle harcını seriyorum. Daha sonra mermeri e, koymak için mal sahibi bana yardımcı oluyor. Yerine sığmıyor. Kenarını biraz kırıyorum. Böylece yerine sığdırmış oluyoruz. Ve daha sonra mermeri koyuyorum ama terazisiz oldu. Terazisini ayarlarken birazcık esnetiyorum ve mermer kırılıyor. Sonrasında gidiyorum aynı ölçüde mermer kestirip getiriyorum. Bu sefer tek başıma koyuyorum mermeri. Terazisini ayarlıyorum ve burayı da bitirmiş oluyorum. Sonra en büyük bölüm var. Burayı iki parça olarak koyacağım. İlk parçayı yerleştiriyorum. Sonrasında ikinci parçayı getirip güzelce ölçüyorum. Onu da yerleştirip ayarını yapıyorum. Teraziye alıyorum ve mermer işini böylece sonlandırmış oluyorum. Sonrasında merdiven girişinin doğramasını takacağım. Burada abi geliyor bana yardım ediyor. Ve doğramanın vidalarını atıyorum. Hepsini atmıyorum. Camları takarken güzelce ayarını yapıp kapısını takıp öyle sağlamlaştıracağım. Ve buradaki işimi şimdilik bitiriyorum. Nasip olursa üç beş güne cam balkon için tekrar geleceğim.